yelokom ma hesna ke devlet kanun veto yale kena gile dinara isu yenu ta peru dani yeni mal xizir kiseni ma sare dersim na yetul nikem ora dersim di de ne ri dinasero ke zaide vame ke ne mal xizir ne zev toa, kes ison zarar zmedu me kiso Hakkı hoçina.

Mağarze ki? Hem dersimde, hem riyah harde, her güzeli. Zani yaban yastu, zani malı hızır esto, zani uva esto, zani kemer esto, zani adır esto. İltikati malı, ma niye ne adamı? Orada var mı ki? Desto o bonzi. Karısı ma mebe. Karısı çeme ma, karısı koynuma, ma, karısı yaban ma mebe. Karısı malı hızır mebe. ما هم مالخزر ك هن مر ش